Boynuzbükü Koyu, Fethiye'nin mavi sularını keşfetmek isteyen tatilcilerin en çok tercih ettiği koylardandır. Burada misafirlerimizle dinlendik, yemeklerimizi yedik, eğlendik, bolca yüzdük. Kısaca koyun keyfini çıkardık. Bu koy Dalaman Havalimanı'na 25 kilometredir. Koydan karaya ulaşım mümkündür. Çam ağaçlarıyla çevrili olan bu koyda bir de restoran vardır.
To feel your hand
Misafirlerimizi yolcu ettikten sonra demir alma zamanı.
so excited. Something we share together, hell for leather. We speed along the highway, and who is to say where we're headed?
Göcek koylarında canınız hiç sıkılmıyor. Değişik tekneler, yüzen evler, helikopterli yatlar, sınır yok. Biz huzuru sakinlikte, bakirlikte arayanlardanız. Yavaş yavaş koydan çıkıp biraz daha güneye Yavansu'ya doğru yol alıyoruz.
Twice the man I used to be. I feel so free, we're doing it together. Be my gypsy queen. Be my gypsy queen. Be my gypsy queen. My gypsy queen.
Dağdan gelen sadece hayvanların içebileceği kalitede, yani yavan tadında olduğu için koya bu ad verilmiştir. Koyun diğer bir adı taşlarla yapılmış büyük beyaz bir kuş figüründen dolayı Martı Koyu'dur. Bu koyda ahşap bir iskele ve zaman zaman servis veren bir de restoran vardır.
I'll be driving home all the way, and all I can say is I won't be needing my car. And I wonder what did I do to earn your love as you got me with your gypsy lady. My fingertips in between your hips. I don't think I'm a washroom duty. Be my gypsy queen.
Denizde, teknede yaşam demek her işinizi kendiniz yapmak demektir.
Gypsy queen.
Yemek, bozulanların veya kirlenenlerin değişmesi, temizlik vesaire. Her şeyi büyük bir keyifle biz yapıyoruz. Değer mi değer. Yorgunluğunuz birkaç dakikada huzura dönüşüyor.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorum? Yapraklarla bir savaş veriyorum. Etli yaprak sarması yapayım demiştim ama yaprak çok kötü çıktı. Kılçıklarını çıkara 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 sardım. Şöyle bir tencere çıkarmayı başardım. Aslında yarınki yemeği hazırlayacaktım.
Oo, vallahi süper.
Ya içimde çok güzel oldu ama bunu artık kabak dolması yapacağım senin isteğin üzerine. Böyle kılçıklarını çıkarıp Küçük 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 sardım. Bakalım nasıl olacak. Pişirince de videoya ekleyip böyle üzerine sarımsaklı yoğurdu döküp <laughs> yalana yalana yiyeceğiz.
Vallahi aynen öyle.
Hadi ben bunu tencereye ocağa koyayım.
Hadi bakalım.
Bunları tekrar takacak mısın?
Takacağım, takacağım. Filtrenin hali.
Ki çok az kullandık.
Göcek sularının ne kadar pis olduğunun ispatı.
Abartma, sular bu sene temizdi. <laughs> Döktüm. Hava da berbat, hava patlamış.
Conta şeyleri geri vermen lazım bana.
Neyi vereceğim?
Döküp geri vermen lazım onları. Bir şey söyleyeyim mi? Hayatta ender yaptığım akıllı işlerden bir tanesi.
Ne?
Hortumla su çekip tekneyle kovayla su taşımaktan iyidir mantığı hakim. Pencere kapalı değil mi? Video mu çekiyor? Ay, rezilliğimiz. <laughs> Su filtresini değiştirdik.
Kaptan iş başında. Burası Göcek'in gizli hazinelerinden biri. Öyle el değmemiş ve narin ki hissettirdiği duyguları anlatması çok güç. Yaşamak için mutlaka buraya gelmelisiniz. Burada sessizlik ve doğa var. Başka hiçbir şeye ihtiyaç yok.
Bugün ne yiyoruz Figen?
Bugün ne yiyoruz? Tereyağlı sarımsaklı karides.
Ne diyorsun sen?
Karidesleri temizledim.
Ha.
<laughs> Çok az, yani 2-3 dakika haşladım.
<laughs>
Sarımsağı ezdim. Tereyağıyla şimdi öyle kızartacağım.
Kaşığım tencereye çizmesin diye çok çok koyuyorum.
Vallahi süpersin.
Ondan sonra bir de tereyağında levrek yapacağım yine.
Sadece wow. O da güzelmiş.
Salatamı hazırladım. Nar ekşili, limonlu, yağlı sos hazırladım.
Hmm.
Salatam. Sen soğanı seviyorsun diye ayrı, sumakla soğanı ayrı servis yapacağım. Levrek, karides, rakımız.
Rakımız da mı var?
Rakımız.
Aa, sürpriz. Bak bugünün sürpriziydi. <laughs>
Piştikten sonra gerisini masada gör artık.
Tamam. Peki. O kadarcık mı?
O kadarcık.
İyi, peki tamam.
Of, çok güzel koktu. Şimdi karidesleri döküyorum. Vallahi çiğ çiğ yiyeceğim neredeyse. Tereyağı biraz çok olmuştu demiştim ama çok olmamış. Biz bunu ekmek batırmayı çok seviyoruz.
Değil mi?
Yaşlandık ama yine de tereyağına ekmek batırıyoruz.
Tereyağsız olmaz bu işler ya. Vallahi billahi. Tereyağı, tereyağı.
Biraz daha tereyağı koysam mı acaba?
Ha?
Biraz daha tereyağı koysam mı acaba?
Yani bence biraz daha konur gibi geliyor ama.
O zaman koyayım.
Yani en fazlası fazla olur.
Ay çok güzel kokuyor değil mi?
Değil mi? Sarımsakla da birleşince.
Şimdi balıkların üzerine de azar azar bıçakla tereyağı keseceğim.
Hı. Onları nerede, fırında mı yapmayı düşünüyorsun?
Yo yo, ocakta yapacağım.
Ocakta mı yapacaksın?
Üstüne kapatacağım. Şu hamsi tavasında.
Levrek deniz levreği mi?
Deniz levreği, evet.
Süper.
Daha doğrusu deniz levreği olarak aldım. Ama gerçekten çiftlik mi deniz mi bilmiyorum. Sorunca hepsine deniz diyorlar.
Sorunca deniz diyorlar değil mi?
Karidesin kokusunu alıyor musun?
İnanılmaz bir... Şu davlumbazı çalıştırsak mı acaba?
Ben davlumbaz olarak <laughs> çekiyorum.
<laughs> Solunum yollarından farklı olarak yani değil mi?
Vallahi harika oldu.
He?
Harika oldu. Şimdi bunu kenara alayım. Buraya balığı koyacağım. Şimdi bir de bu yüzüne tereyağı süreceğim.
Va. İşin sırrı orada diyorsun.
Evet.
Vallahi sen olmasan aç kalırım ben ha. Biliyor musun? Hayatta beceremeyeceğim işler.
Yo, sen de çok güzel yapıyorsun.
Ben mangalı güzel yaparım ya.
Evet. Daha sonra da bir günde evet mangalda yapalım.
Mangalda mangalda iddialıyım yani.
Karides mangalda olur mu?
Karides mangalda olur tabii ki. Niye olmasın?
Ben mangalda şeyi çok seviyorum.
Homojen olsun diye karıştırıyoruz.
Mantar. Mantarın içine tereyağı böyle koyuyorsun. Pişiriyorsun.
Valla bütün balıkları.
Şimdi bunu tekrar çevireceğim çünkü öbür tarafını filet olduğu için tavaya yapışsın istemiyorum.
Hı.
Hemen pişmeye başlamış çok ince olduğu için. Böyle pişecekler.
Süpersin. Tamam.
Şimdi çekiyor. Gel.
Çekiyor. Tamam ben.
Limon, nar ekşisi, tuz, yağ, zeytinyağı.
Vallahi yutkunmaktan bir hal oldum yani. Ne varmış burada?
Nar ekşisi, limon, yağ.
Salata sosu mu bu?
Evet.
Vay.
Salata servis yapıyor musun?
Vallahi salata servisi süper yani. Harikalar yaratmışım bu akşam.
Evet. Getir tabağını.
Vallahi. Şöyle.
Tabii her zaman böyle yapma şansımız, dur domateslerimden de koyayım. Böyle yapma şansımız olmuyor. Buranın halin domatesleri inanılmaz güzel.
<laughs> Yeter bana, yeter, yeter.
Tamam, bunu kendim alayım.
Tamam.
Bir bak bakalım tadına, beğenecek misin özellikle karidesi.
Vallahi karides harika, ben sana söyleyeyim. Görüntüsü bile yetiyor.
Aslında birazcık domates sosu konulabilir miydi bilemedim ama.
Vallahi.
Nasıl olmuş?
Sen içmiyorsun ama en azından kadeh tokuştururuz.
Ben içmiyorum, olsun. <laughs> Ben de su alayım, çok susadım.
<laughs>
Sumaklı soğan.
Süpersin. Eline sağlık. Eline sağlık. Vallahi süperdin.
Afiyet olsun. İnşallah darısı seni tuttuğum balıklara.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Hakan'ı yerinden oynatmayı başardım. Bugün Martı Koyun'dan ayrılmak istiyoruz. Yukarıda gözlemeci teyzeleri ziyaret edeceğiz.
Değil mi?
Çok heyecanlıyım. Ay çok güzel. Kaç gündür buradayız Hakan?
Yeter yeter.
Kapatayım mı?
Gezimiz geçti.
Rahatça hiç kıpırdayasımız gelmedi değil mi?
Aynen öyle. Çok güzel. Koy da harika yani.
Ya evet. Şimdi buradan yürüyüş yoluyla Filika'nın arkasından yukarıda bir köy var, oraya gideceğiz. Kahvaltı yapmaya.
Ama şey bölümü keyifliydi. Hiç karaya çıkmadan böyle 5 gün falan yaşamak, denizden karayı seyretmek, yemeklerim.
Değil mi? Harika.
Bamyam güzeldi değil mi? Ay şu martıda suyu çekmek istiyorum, görünürse eğer çok güzel. Buranın karayolu yok. Zaten güzelliği orada, karayolu olan yerler bozuluyor. Kıyı şeridinden ayrılıp patika yolu izleyerek biraz tepede köye gözleme yemeye gitmeye Hakan'ı ikna etmem çok güç oldu. Yolda eşsiz manzara, mis gibi hava, her şeye değer. Hakan, seni çok azimli gördüm. Buradan köye bir yürüyüş yolu var. Bu taraftan ilk defa yürüyeceğiz. Göbünden yürümüştük ama. Evet, bu da Hakan'ın hayali olan filika. Bunun içine bana ev yapacak.
Değil mi? Şunun içine bir baksana şuradan.
Ay evet ya. Bir sürü yerden de bu reklam almış. Quick, Lalizas, Teleflex, Lofrans, Webasto. Maviyi keşfet. Tek motorlu bile büyükmüş. Bu görevlilerden birinin çadırı. Burada hakikaten doğal bir yaşam var. İnanılacak gibi değil. Su taşımayla yapılıyor. Burada artezyen yok.
Bak plaj da güzelmiş. Şimdi önümüze çıkacak olan yokuşun dik olmaması gerekiyor ki ben Hakan'ı yürütebileyim.
Bak burası da Kleopatra.
Kleopatra da maşallah
Gezmedik yer bırakmamış.
gezmedik yer bırakmamış. Niye buralar yanmamış? Köye gözleme yemeye geldik ama şunlar köy evi mi diye bakacağız. Göbünden yürüdüğümüzde köy evlerinin olduğu yerde şey vardı.
Bunlar değil ya.
Manzara vardı. Bunlar değil mi? O tarafa doğru mu yürüyeceğiz?
Yok hayır, o tarafa gideceğiz de şuradan bakalım bir şey yok.
Martılı koyun olduğu yerden, traktör yolundan yürüyünce geldiğimiz nokta burası. Bak prefabrik işte. Buradaki insanların manzarası. Şu anda ikimiz de burnumuzdan soluyoruz. Aşağıda çok güzel hayal kuruyorduk. Şurada dağların arasında olsak, şunu yapsak diye. Şu anda ikimizin de dili bir karış dışarı çıktı.
Allah.
Değil mi?
Hayalle gerçek arasında yaşam.
Burası dış göbün. İlginç bir şekilde birazcık yürüdük. Köye giderken sağımızda dış göbün kaldı. Of çok güzel. Ya karadan ayrı güzel, denizden ayrı güzel. Yürüyüşe devam.
Devam.
<laughs> Fazlalıkları atmaya başlamışsın.
Koy.
Horoz varsa köy vardır. Bak bu sesleri her yerde duyamazsın.
Bak böyle bir teknolojik aleti hiçbir yerde göremezsin. Sence su mu basıyorlar?
Evet. Yani şu yokuşun bir de çıkışı var.
<laughs>
Bak horozlar bile diyor gelme diyor.
Gözleme kalmadı diyor. Neden nasıl oldu oğlum? Köye ulaştık. Horozlar, keçiler.
Süt dolu.
Aha işte tavuklar, horozlar da burada.
Bak memesi süt dolu.
Ha?
Memesi süt dolu.
Şimdi alırız onlardan, gel. İşte cami. Cami, cami. İşte benim hayalimdeki tam bu. Balkonu, penceresi, anteni, çatısı. Tam bu. Gerçekten. Bu kadar metrekare benim bütün ömrümü geçirmem için yeterli. Tamam, ayakları da tekerlek koyalım. Ay tavukların kesinlikle şey yumurtlayacaklar. Vallahi yumurtladılar. İnanmıyorum ya.
Yumurtlamış mı? Yok o serinliyor.
Görünüşü olabilir. Ne yaparak?
Hayır, kurt yiyor orada.
Ha.
Ayağıyla deşiyor. Çıkan kurtları yiyor.
Bak burada, burası bir yaşam yeri.
Evet, bir şey yapmışlar buraya. Buraya da isim takmışlar.
Evet. Bak güneş panelleri var, su ısıtıcıları var. Nazar boncuğu. Tam ben böyle ev istiyorum işte.
Mehmet İsmail'le de tanışmak lazım.
Evet, güneş panellerini gördün. Şurada, ha şurası. Gözlemeci teyzeler şurası. Masa var, gördün.
Hadi.
Nereden gideceğiz oraya? Şuradan mı? Kötü yola düştük.
Sanıyorum o taraftan gidersek eğer uzatırız. Gel.
Tamam. Ha orada bir tane bayan var. Pardon, kadın. Keçiler çok çalışmış. Yerlerde.
Her yerde.
Üf. Hiç iyi değilmiş parmak arası terlikle gelmek. Aklıma tüküreyim. Keçi kardeşler, keçi kardeşler rahat durun. Kendi pisliğinizde yatıyorsunuz. Falan filan. Biz geri kalan ömrümüzü burada geçirelim.
Keçiyi çek.
Çektim, çektim.
Yok hayır.
Ha?
Şimdi.
Bak, poz veriyorlar. Hangisinin üstüne basayım <laughs> da beni tepelesin. Yol kapalı.
Geç yürü önden kalk.
Sen yürü önden kalksınlar. <laughs> O zaman. Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin ablam. Sağ olun.
Gözlemeyi siz mi yapıyorsunuz?
Evet.
Feride miydi isminiz?
Evet.
Sizi herkes biliyor.
<laughs> Tanımayan yok.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne istersiniz gözleme mi istiyorsunuz?
Ha? Ha?
Ne var?
Ne istiyorsunuz? Otlu peynirli, patatesli, kaşarlı.
Otlu peynirli ya. İçini de bol koyarsan sevinirim. Vallahi ne güzel bir yerde yaşıyorsun ya. Ha?
Çayınız var mı? İnsan dünyaya keçi olarak mı gelseydim falan dedirtiyorlar.
Değil mi?
Aa bak Hakan. Elif'in elini şey yapan bitkiden.
Hangisi?
Şu neydi şunun adı?
Ha, kaktüs mü?
Kaktüs değil ki o bitki. Kaktüs bitkisi.
Ha, şey, kaktüs.
Neydi onun adı? Bir şeydi.
İncir mi acaba?
Evet, ulaştık.
Hedefe ulaştık.
Hedefe ulaştık başarıyla. Ben daha önce geldiğimde burası böyle değildi. Burada oturacak yerler böyle değildi. Karşı taraf gemilerin olduğu yer. Böyle gidersek Fethiye. Uçsuz bucaksız deniz. Bu sene ayrı kaldım uçsuz bucaksız denizde.
Ne güzel otağı yapmışlar.
Evet. Bebek var herhalde. Bebek sepeti var.
Bebekli gelene de hizmet veriyoruz diyor.
Baksana şey var, salıncak var. Yok çocuk var. Çocuklu birileri var demek ki.
Hadi gidelim. Ne? Yani kendi ışıklarını ben sana söyleyeyim oraya şey olarak. Gel burasına bak bir de.
Ama camiyi göremedim.
Şu tarafta hocam. Çok güzel değil mi?
Burası hala dış kapı.
Evet. Hani güzel manzara var, tepeden bakılıyor dediğim yerde benim gerçekten burasıydı. Yani görmüş oldum. Göbünden de gelinen yer burası.
Hı. Ama camiyi göremedim ben.
Hakan cami arkada.
Hı hı. Dedem benim. Ne yapıyorsun sen?
Bakıyor.
He? Ne haber sen? Ne tatlısın sen?
Bu koyunların hepsi senin mi?
Bu koyunların hepsi senin mi? He? Hepsi senin mi?
Yok bir de küçük yani Aksaray'da.
Büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Allah'ın izniyle o da büyüyecek.
İnşallah.
Bir daha poz ver bakalım. Ne pozu bu?
Kaptan pozu.
Ne görüyorsun?
Açıkta gelen bir gemi var.
Gemicik.
Gemicik. Açıkta gelen bir gemicik var. Gemicik.
Bu köyde birkaç aile yaşıyor. Keçileri var. En büyük sorun tatlı su. Bu köye bizim gibi yürüyerek Yavansu'dan ulaşabiliyorsunuz veya Göbün'den de çıkabiliyorsunuz. Karadan ulaşım yok. Gözlemeler nefis. Manzara ve çay tüm yorgunluğumuzu aldı götürdü. Göcek'in koyları birbirine çok yakın ama bir o kadar farklı bir dünya. Yavansu koyundan ayrılma vakti. Hangi koya geçsek acaba? Galiba demir aldıktan sonra karar vereceğiz. Bizi izlemekten keyif alıyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sailing Adressiz denizde yaşam anlatmaya devam ediyor.